Selamlar YouTube. Yani Little Nightmares'te kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz. Bu sefer umarım ölmeden şu bölümü yapacağız. Gelmek isterseniz Twitch'te canlı yayında oluyoruz genelde akşam saatlerinde. Öyle kendi halimize takılıyoruz yani. Tabii canım, YouTube'a atacağız. Başlangıcından beri izlersin. Sen YouTuber... Kanka kameraya kafa atmıyorum daha, dur, daha ona var. Her gün <laughs> bu en geç iki güne falan yüklenmeye başlar. Long Dark da aynı şekilde yüklenmeye devam edecek. Şimdi abi şöyle tut. Helal helal çocuğum. Oyun çok güzel oğlum. Şu ana kadar güzel gidiyor. Atla. Tuttun. Bok çuvalı gibi yapıştık yine yere. Oğlum ben nereye gideceğim buradan? Bana bir yardımcı olabilir misiniz abi? Bir çözümüm vardı. Dedim ki böyle böyle yaparım. Öyle öyle de yapılmıyormuş. Bunu çekmem ne işime yarayacak? Mesela bunları çekebiliyorum da. Böyle tutup götürebiliyorum. Mesela bunu sağa götürsem, sola götürsem ne değişecek? Hayatınızdan yaklaşık olarak 25 saniye çalmış oldum. Şuradan geçmeye çalışırsam tek yiyeceğim elektrikten dolayı. Ben yukarı çıkıyorum. Yukarıda da hiçbir şey yapamıyorum ama. Bana bir yardımcı olun millet. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum? Ben aşk diyorum. Şunun tepesine de çıkamıyoruz, işin kötü yanı. Bak buradan tutuyor. Çıkamıyor. Başaramıyor abi.
Peki çömelerek tutsam mesela? Tutamıyorum. Bu garip yapıya atladığım zaman da bir şey olmuyor. Ama bunu buraya boşuna koymazlar. Ben yine buraya bir atlayayım. Yukarısına bir çıkayım. Bir şey diyeceğim. Zincirden yukarı tırman... Şaka değil mi? Bu şaka yani. Şu yaşadığım olay şaka değil abi bana. Önce merdiveni deneyeceğim. Basit yolum. Düşme. Peki bu merdiveni alamıyoruz. Aha. Şimdik. Şamıs'tan çek oğlum beni. Yırmağa gidiyorum. Dümdüz deliksiz indim aşağıya. Dümdüz deliksiz indim ya. Ay yine buradan başlıyor. Ya karşıya geçeceğim. Anladım mantığını ama geçemiyorum. Daha düz yolda gidemiyorum ya. Düz yol ya düz. Sen bulaşık süngeri misin? Hı hı. Bak Sapık abi Sonat'ın çok sevdiğim bir esprisi vardır. Bunu yapmak isterim yani. Yağmurlu zamanlarda dışarıda gördüğünüz kısa boylu sarı cisme ne denir? Eski sevgili. Sinirli ama sinirli de olması lazım. Bak sinirli kısmını atladık. Neyse olur öyle şeyler şakalarda.
Yukarı yukarı. Yukarı. Peki ne kadar yukarı çıkıyor bu? Ha. Dur. Bir yerden sonra bizi öldürecek kadar seviyeye falan çıkıyor olabilir. O ölüm riskini alamam. Önce gidip şunu asılacağız. Tamam. Şimdi önce bu tarafa gel. Bak gidiyormuş gibi yaptırdım, bir daha çektim bu tarafa. Şimdi koş oğlum. Koş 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 koş. Tuttun tuttun tuttun. Ben karşıya nasıl geçeceğim? Bir sinir geldi bak şimdi. Yemin ediyorum YouTube'da 2 bölüm sadece şu salak yeri geçmekle olacak ya. Adamlar sövecek bana. Yemin ediyorum sövecekler. İzleyen sövecek yani. Senin ben oynayacağın oyunun deyip. Ki sövmekte yarı haklılar. Tamamen haklı diyemem ama yarı haklılar. Şaka ya şaka. Vallahi şaka ya. Şaka olması lazım abi. Bunun şaka olması lazım ya. Abi YouTube bu bölüm bir tık uzun olabilir. Bir tık uzun olabilir. Şurayı bitirene kadar büyük ihtimal bölüm bitirmeyi planlamıyorum. Yani öncekiler 15 dakikalık falan bölümler halinde olsa da. Bu bir herhalde <laughs> yarım saat sürer bu bölüm. Dın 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 dın. Aa, benim Long Dark'tan almam gereken klipler var daha bak YouTube için. Umarım onları unutmam. Neyse finalimden sonra son bir tane kaldı artık. O finalden sonra gideyim de onu halledeyim.
Tut. Helal. Helal çocuğum. Helal çocuğum. Yukarı yukarı yukarı. Of be, baban da mı asasindi senin be. Den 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 den. Helal. Şimdik. Bir iki şey denemem lazım. İlk önce bunu yukarı çekeceğim. Tamam. Önce bu tarafa bir getir. Yani dümdüz buradan koşacağım değil mi? Bak. Helal çocuğum. Helal, başardık. Yukarı tırmanır mısın? Canım yukarı tırman. Ne olur tırman. Helal bir tanem, helal çikolatam. Helal. Oh be. Bu bölüm bitti abi. Neymiş bu ya? Uf. Aa, 4. bölümü de böyle bitirmiş olalım. Abi bir sonraki bölüme görüşmek